bin dokuz yüz kırk üç yılından bayağı önemli eserler var burada. Evet, Moscati'nin odası, kendi odası. Şöyle hasta baktığı bölüm de var. Muayenehane diyelim. Çalışma odası ve hastaları kontrol ettiği yer. Kütüphanesi. Yani kilisenin içinde bu yerler. Burada yazıyor zaten. Profesör Moscati'nin odası, muayenehanesi diyor ve kullandığı malzemeler o zaman için. Tabii tıp bugünkü gibi değil. Kullandığı malzemeler burada sergileniyor. Burada gösteriyorlar neler. Mesela o zaman şırıngalar tabii şimdiki gibi değil. Şimdi tek kullanımlık, steril. O zaman kaynatıyorlar şırıngaları. İşte adamın gözlükleri, yazısı, yazı tahtası, resimleri vesaire vesaire, önlüğü. Ya bir doktor için önemli olan tüm eşyalarını burada adama sergiliyorlar. Ve tabii ki bizim de olduğu gibi, Müslümanlarda olduğu gibi Hristiyanlarda da bir tesbih var. O tesbihi, çünkü adam inançlı bir adam. Burada da küçük bir e, saloncuk var ki e, dua etmek için. Yukarıda da bir sürü e, hediye edilmiş olan işte eller, ayaklar, kollar falan filan, ne kadar çok insan sağlık bulduysa herkes getirip bir hediye bırakmış buraya. Gümüşten daha çok. Onları da buraya asmışlar ki e, adama bir teşekkür mahiyetinde. Çünkü birçok kişiyi karşılıksız, parasız iyileştirmiş, bakmış Moscati. Onun için önemli bir kişi olmuş. Daha sonra öldükten sonra da Vatikan bu adamı kutsal kişi olarak ilan etmiş. Çünkü bu Vatikan'ın elinde olan bir şey. Eğer gerçekten yaptıklarınız mucize ise, bir mucizeye varıyorsa Vatikan bunu kontrol ediyor. Gerçek mi değil mi? Doğru mu yanlış mı diye. Eğer doğruysa, <clears throat> bir mucize olarak kabul edilirse o zaman Vatikan e, o kişiyi daha sonra, öldükten sonra da olabilir, kutsal ilan ediyor. Evet, şurada da bir köşesi var. Moscati'nin kendi köşesi. Burası günah çıkarma kabinleri ve Evet, burada da Moscati'nin kendi mezarı ve küçük bir heykeli var. Çok enteresan. Buraya gömülmüş adam. Mezarı da burada. Bakın görüyorsunuz, gidiyorlar, elini tutuyorlar Moscati'nin. Eli zaten tutula tutula sararmış. Yakından onu da görebiliriz. Şöyle girelim. Ve Moscati'nin dilek tutmak için dokunulan elini yakından çekelim. Evet, bizim doktorumuz bu. Geliyorlar, inananlar. Bakın o eline de biraz dokunmuşlar ama esas bu eli beyazlamış artık dokunulmaktan. Mezar yeri de burası. Ee, kutsal ilan edilmiş bir kişi. Katolik Kilisesi veya Vatikan tarafından hala da insanlar gelip dua ediyor. Ondan yardım istiyorlar. Evet, tabii kilisenin çeşitli şapelleri, bölümleri var, görüyorsunuz. Bu kadar gezdikten sonra yavaş yavaş kiliseden çıkalım. Son bir bakış daha. Şöyle, şöyle kendimiz de çekelim. Evet, kilisede beraber ben de çıkayım. Çok da güzel bir fresko da var yukarıda, kapının hemen üstünde. Onu da şöyle çekelim. Tavanlar da çok güzel. Enfes. Evet ve böylece artık çıkma zamanı geldi. Diğer kapıdan, bir kapıdan giriliyor, bir kapıdan çıkılıyor. Çıkarak Moscati ile bu ziyaretimizi de bitirmiş olalım. Bakalım yağmurun durumu nasıl? Ahmak ıslatan yaz yağmuru sanırım bitti. Umarım ki bitti. Tekrar bir daha ıslanmak istemiyoruz. Ama bitmemiş, hala devam. Evet, yapacak bir şey yok. Evet, Gesu Nuovo. Tekrar meydanımızı görelim ve sonra yolumuza devam edelim.